Yanlış yeteneği açtık başta ya. Seyahat et. Bu karakteri tekrar oynayacağım. Çünkü niye oynamayayım? <laughs> Video çeken benim. <laughs> Bu sefer ama tank çıkmayacak. Karakter saygı duruşuna geçti. Sal dire tamam. Tamam kardeşim. Peksimetli de bas. Oo, nonuz. Üf. Tamam kardeşim. beş X P. Artı beş X P. Bu sefer full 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 vurma. Anneni yumruklayayım. Bu sefer full A P. Full A P. Bundan sonra full A P kasacağız. Efendime söyleyeyim habaset alacağız. Efendime söyleyeyim maske alacağız. Efendime söyleyeyim işte bu yanan bir tane yakan item vardı. Çok geride başladık. Çok sıkıntı oldu ya. Şöyle birazcık ittirsek bu ona hasar verir. Vermedi. <laughs> Aslında bu şey itemini, yeteneğini kullan. İtem diyorum ya. Ona mı? Tamam vururuz. Tamam yavaşladı. Tamam bırak bırak. Sıkçasını aldık. E kaşınıyorsun ama. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yedik. Taciz bombası. Taciz bombası. Ya bu yetenek çok buraya neyse ya. Bundan sonra E vereceğim. Full E vereceğim. E buralara hep mayın gibi dolaşacağım buralara. Aynen. Aynen kanka. B. Neden atmayalım? Neden olmasın? Haba şimdi ilk başta vermem gereken karar. Habaset mi? Her halükarda bunu alacağım ya. İki türlü de habaset de alsam bunu da alsam sanırsam evet almam gerekiyor. O yolda karar veririm artık. Habaset mi alayım şey mi alayım diye. Yarın cumartesi. Normalde siz videoyu cumartesi izleyeceksiniz. Benim için cuma. Some internet problems. O kadar diyorum yani.
Bu Nila Samira'nın şey hali değil mi ya? Kırbaçlayan hali gibi. Bana mı öyle geliyor yoksa? Vuramıyorsun değil mi? Hmm. Gel. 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 Neyse şanssızlık diyelim. <laughs> Şanssızlık diyelim. Çok büyük şanssızlık diyelim. <laughs> Just beat it. Şuraya bir taneye gönder. Abi habaset mi alsak? Bence ilk önce habasetimizi çekelim baba. Bence habasetimizi çekelim. <laughs> Geliyorum seni ucube. Hedef seç. Seç. Hangisi? Yazamadık, eşek gibi yazdık ya. Eşek yazışı. Aga seç hedef. Bir tutayım ben de. Patlamadı. Aa, mana yok. Yanlış yöne. Yanlış yöne. Oha! Çok iyi, çok. Ya da yiyordur. Kendi kendime rollenmeyeyim.
Kanka saygı duruşuna geçiyor eleman ya. Duruyor duruyor saygı duruşuna geçiyor. La ben artı şok almışım. Vallahi var ya on numara oynadık gibime geliyor ya. Şuraları ben totem. Totem, totem bir. Totem iki. Yettim. Aslında buraya iki kişi alırlar da. Bak bu E bu kadar hasar veriyor. Şimdi biz bu E'yi bir de geliştirsek var ya. Aman aman of. Tamam gidiyorum ya. Hemen var mı? Hemen şey etme. Ana. Ay ay ay. Kanka can yok. Ne yapacağım? Ana adam gelirken öldü la. Yo ölmemiş. Bozmuş mu? Just beat it. Just beat it. <laughs> Bunu aldık diye ultimizin bekleme süresi mi azalıyordu? Tahkir. Ulti hızı azaltır diyor. Müthiş bir şey. Hayır, onu nasıl gitmezsin ya? Buydu. Buydu. Bayağı A P çıkacağız ya. Bayağı bayağı A P çıkacağız. Hasar vuracağız yani. yüzde elli bir yavaşlatır diyor. Efendim söyleyeyim iki yüz vurur diyor. Ya bu galiba candan scale alıyor ya. Daha çok. Öyle mi oluyor acaba? Bakacağız. Deneyeceğiz. Ay. Bu boşuna gitti ama olsun. Geleyim. Balım. Yemle bana.
Gel. Lan gel. İra. Map. Map babuş. Neyse sağlık olsun, canı sağ olsun. Aslan kardeşim ne olacak? Acaba cana odaklı mı neyi vuruyordu bu? Yeteneklerin hasar vermek büyü hasarı verir diyor. Karşıda can var mı? Neyse ben şunu alayım ya, al gitsin. Al bunu da al. Yine map'e baksaydı şurada aşağı gelseydi biz almıştık maçı bu arada. Oradaki fight'ı. Fight bizdeydi. İleriye harcarlar bu arada. Şu an ne yaptığımızı anlamadım ama neyse ya. Vardır abimin bildiği.
Aa, G G. G G. Neyse bu, bu kadar olmaz. Birden oynayalım ya. Maokai. Vurduğumuz hasarı falan da gösterelim.